Cumhuriyet Halk Partisi Çayırova İlçe Başkanlığı geçtiğimiz günlerde bir resim sergisi düzenledi. Sergide, kursa katılan sanatçılar tarafından yaratılan değerli eserler büyük ilgi gördü. Serginin açılışında CHP Çayırova İlçe Başkanı Binali Eniş, Kocaeli İl Başkanı Bülent Sarı ve Kocaeli Milletvekili Nail Çiler, sergideki eserleri inceleme fırsatı buldu. İlçe Başkanı Eniş, Kocaeli TV'ye konuştu.
Kursiyer arkadaşlarıma, emek veren Cevat Hocama, Ayşe Hocama, Rahime ablamıza çok teşekkürlerimi sunuyorum. Burada görmüş olduğunuz eserlerin hepsi onların kendi eserleri. Biz neden böyle bir sergiye, böyle bir resim kursuna gerek duyduk? İnsanlar hep sadece bizim ilçe binalarında sadece siyaset konuştuğumuzu, siyaset dışarıda sosyal bir aktivite olmadığını söylerlerdi bize ve çok sıkıcı buldukları için çok ziyaretlerimize gelmezlerdi. Bizler de kıymetli resim kursu hocalarımızla, yönetici arkadaşlarımızla oturduk, düşündük ne yapalım diye. Dedi ki bir resim sergisi yapalım. İnsanlar, aileler çocuklarını getirip burada resim kursuna teslim ettikten sonra bizlerle beraber hemen yan tarafta çayımızı içeriz, sohbetimizi ederiz ve partiye daha çok katılım sağlamalarını çalışırız diye. Dışında kıymetli milletvekillerimiz vardı, il başkanımız vardı. Onlara da anlattık. Aynı şekilde bizim sadece resim kursu değil, bunun dışında folklor kurslarımız da var. Çok mutlu olduk ama şu anki kursiyer sayımız 33. Daha çok gelen var. Kayıt alamıyoruz çünkü yerimiz dar. O yüzden bu sene de belki bir 33 kişiyle sergimizi yaparız. Ama bir dahaki sene alt katta daha büyük bir şekilde yapmayı planlıyoruz biz. Kısa sürede Cumhuriyet Halk Partisi Çayırova İlçe Örgütü olarak sadece burayı bir siyasethane değil, tüm kesimlerin, tüm kısımların örgütlendiği bir yer haline getireceğiz. Bunu başladık. Sendikal toplantılarını bizim burada ev sahibimiz de yapıyorlar. Çok emekli sen buraya geliyor. Bizim satranç kursumuz kısa süre içerisinde başlayacak. Halk oyunları kursumuz var, resim kursumuz var. Aşağı kısa süre içerisinde bir kütüphaneye çevireceğiz ve bir seneye kadar burayı tam bir kültür merkezi haline getireceğiz. Malum insanlar sokaklarda sağda solda gezme yerine buraya gelecekler, bizim sıcak çayımızı içecekler, kitabını okuyacaklar, satrancını okuyacaklar, resim kursu, halk oyunları kursu ve onun dışında asıl amacımız olan siyasi sohbetlerimize dahil edecekler, ülke gündemini takip edecekler.